Uzun zamandır Tokat'tasın. Tokat'la ilgili izlenimlerin neler oldu?
Ya Tokat'a gerçekten aşık oldum diyebilirim. Yani hem insanına hem doğasına hem gastronomisine harika yemekleri var. Ama onun dışında e, gerçekten insanı çok sıcakkanlı ve e, çok anlayışlı ve çok sempatik insanlar. O yüzden e, çok keyif aldık burada.
Peki Tokat'ta yediğin en güzel şey neydi?
Pöç. Aklımda kaldı.
Murat'ın söylediği her şeye katılıyorum ve <laughs> ayrıca da şöyle bir şey söyleyeyim. Geç geldiğimi fark ettim. Yani ben Tokat görmediğim şehirlerden biriydi ki Anadolu'da görmediğim şehir sayısı az. Tokat'a niye bu kadar geç geldiğimi kendi kendime sorguladım. Ee, insanı çok yardımsever ve misafirperver bir kere. Yani o misafirperver kelimesi Tokat'a ait kelime net. Çok çalışmaktan son derece keyif aldığımız bir şehir oldu. Keyifle vakit geçirdik. Güzel bir hikaye harcadık. Ama bu son olmayacak tabii ki.
Peki spoiler vermeden nasıl bir ONBEŞLİLER dizisi bekliyor halkı?
Hmm. Biraz hüzün, biraz e, acı bir hikaye. E, ve Tokat'ın da Türk tarihinde, e, Anadolu tarihinde nasıl önemli olduğunu gösteren bir yapım olacak.
Peki senin Tokat'ta en sevdiğin yemek ne oldu abi?
Vallahi ben de pöç diyecektim ama pöçü Murat kaptı. <laughs> Ama sarmanın yerini hiçbiri tutmaz.
Evet Umut abicim, aylardır Tokat'tasın.
Mayası temiz abi.
Evet. Tokat'ı nasıl buldun abi?
Mayası güzel.
Tokat'ı başlangıçta gelirken nasıl bir yer diye düşünüyordum. Yani aklımda soru işaretleri vardı. Her konuda e, başarılı sonuçlarla <laughs> karşılaştık. Yeme içme olsun, eti lezzeti, sofrası olsun çok iyi. İnsanları güler yüzlü, e, misafirperver. E, sanki burada yani buralıymışız da hiç yabancı değilmişiz gibi davranıyorlar. Tarihi yerleri o kadar e, korumuşlar, muhafaza etmişler ki o Gök Medrese olsun, işte İpek Yolu Oteli olsun, e, Niksar'daki yerler olsun. Çok etkileyici, gerçek yerler olduğu için çok etkileyici. Ta Osmanlı'dan kalan, Osmanlı öncesinden kalan yerler var ayakta.
Peki Tokat'ta tattığın en iyi lezzet ne oldu abi?
Sarması zaten ben hastasıyım. Yani bir gün olmazsa ertesi gün sarmayı yiyorum.